Tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Biraz evvel Royal Rumble izledim ve o yüzden sabahladım maalesef. Kusuruma bakmayın. Acil bir vlog çekeyim dedim. Şimdi şöyle anlatayım size. Kanala bir ihtar geldi arkadaşlar. Telif hakkı uyarısı değil de bildiğiniz telif hakkı ihtarı. Bunu yapan süper zekalı Alcot diye bir Japon firma. Neyse, o önemli değil zaten. Onu Amerikalı dağıtıcı, oyun bana oyunu veren Amerikalı dağıtıcı halledecek. Hangi oyun derseniz 2012 yılında yaptığım bir inceleme videosuydu bu. Resmi firmanın kendisi, Amerikan dağıtıcısı firmanın kendisi bana izni veriyor. Her şeyi veriyor, oyunu falan veriyor. Sen bunun incelemesini yap diye. Sonra incelemeyi kontrol ediyorlar, beğeniyorlar. Bu abiler 2016 yılında bana benim videoma kaldırma isteği gönderiyorlar YouTube'a. Bir de elleriyle yazmışlar yani, otomatik şey de değil, istek de değil. Firmanın kendisiyle bağlantıdayım şu anda. Firmanın kendisi halledecek. Peki ne olacak arkadaşlar? YouTube'daki canlı yayını yapamayacağım. YouTube'da bazı özellikleri kullanamayacağım ve 15 dakikadan fazla video çekemeyeceğim. Bunun haberini vereyim dedim. Ben devam edeceğim YouTube'a, merak etmeyin. Büyük bir ihtimalle de bu sorun hallolmuş olacak firma tarafından. Firma büyük bir ihtimalle halledecek. Halledemezlerse de zaten Temmuz'a kadar 15 dakikalık videolarla böyle devam edeceğiz arkadaşlar. İşte oyunları 15 dakika yaparım yani, sorun değil. Siz izlersiniz zaten. Bu arada arkadaşlar videoları beğenmeyi ve <laughs> abone olmayı unutmayın. Ya bunu mutlaka unutmayın. Gerçekten bu artık önemli. Ve şöyle söyleyeyim, ben bu işin parasında pulunda değilim. Tekrar hatırlatıyorum. Sürekli artık yani YouTube'da o kadar çok fazla video şey yapmaya başladı ki, çoğalmaya başladı ki. Aman YouTube'dan şu kadar kazanıyorlar, aman şunu yapıyorlar, aman şöyle kazanabilirsiniz ama falan filan diye. Gerçekten insanlar artık hani bir şeyler kazanabilmek için video çekiyor. Hobi şeklinde değil de bildiğiniz adam bir şey kazanabilmek için video çekiyor. İzlenmelere oynuyor mesela.
Ama ben kesinlikle oyun kanalı olmaktan başka bir tarafa çıkmayacağım arkadaşlar. Başka videolar görmeyeceksiniz. Komple oyun videoları çekmeye devam edeceğim arkadaşlar. Ama ne olur, ben şu aralar tutorial videoları düşünüyorum. Rehber videolar düşünüyorum. Onların daha bir yararlı olabileceğini düşünüyorum. Zaten ben yararsız gereksiz video da çekme taraftarı değildim hiçbir zaman. Daha yararlı, daha gerekli oyun videoları çekmeyi planlıyorum. Hangi oyunlara rehber istiyorsanız onu da şu aşağıya yazın. Şu aşağıya yazın. Ve o şekilde ben de ona göre bir sıralama yapayım. Kendinize çok iyi bakın. İyi tatiller. Görüşürüz.